Tüm muhteşem hikayeler iki şekilde başlar. Ya bir insan bir yolculuğa çıkar ya da şehre bir yabancı gelir.
Hudutsuz Sevda kod adı Halo adıyla yeni sezonda ekranlara geri dönüyor. Videomuza geçmeden önce Halo dizisiyle ilgili gelişmeleri takip etmek için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Dizi ikinci sezon finaline yakın bir süreçte hem hikayesini hem kadrosunu baştan aşağıya yenileme kararı almıştı ve dizinin adı dahil olmak üzere hikayesi, oyuncu kadrosu hemen hemen tamamen değişti. Bu değişikliklerle beraber yeni sezonda bambaşka bir hikaye izleyeceğiz. Dizinin adının kod adı Halo olması bekleniyor. Burada bir değişiklik olabilir. Ancak ana hikaye Halo karakteri üzerine odaklanacak. Halil İbrahim yaşadığı kayıpların ardından daha fazla Karadeniz'de kalmayacak ve dizinin hikayesi İstanbul'a taşınacak. Halil İbrahim burada yeni bir göreve başlayacak ve bu görev sonucunda onu yeni maceralar bekliyor olacak. Dizimize yeni sezonda başta Halil İbrahim'e partner olacak kadın karakter dışında güçlü düşmanlar ve amca karakterinin dahil olması bekleniyor. Bu oyuncularla ilgili görüşmeler devam ediyor. Bir anlaşma sağlandığı an kanalımızda bunu sizlerle paylaşacağız. Amca karakteri geçtiğimiz sezonlarda dizimize dahil olması beklenen, izleyicilerin merakla beklediği bir karakterdi. Yeni sezonda bu yeni hikayede amca karakterinin önemli bir yere sahip olacağını ve Halil İbrahim'in hayatını değiştirecek olayların fitilini ateşleyeceğini düşünüyorum. Burada geçmişten birçok flashback sahnesi görebiliriz ve hem amca karakterinin arka planını hem de Halil İbrahim'in çocukluk dönemine yakından tanık olabiliriz. Ayrıca Halil İbrahim'e partner olarak gelecek karakterin aksiyon sahnelerinde de olabilecek bir karakter olacağını düşünüyorum. Burada daha önce Deniz Baysal, Afra Saraçoğlu gibi isimlerin adı geçse de henüz bir anlaşma olmadığını bir kez daha belirtmek istiyorum.